Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz diye soralım. Bugün karşınızda yeni bir ilk bakış videosuyla karşılıyorum sizleri. Ee, öncelikle bu bir e, canlı yayın kaydı değil, neyse oraya <laughs> takılma bir an ağzımdan çıktı. Önemli değil. Ee, oyunumuzun yapımcı firmasına buradan teşekkürlerimizi sunalım. Ee, oyunun ürün anahtarını gönderdikleri için ve bize erken erişim olanağını sağladıkları için buradan teşekkürlerimizi sunuyoruz. Ve lafı fazla uzatmadan oyunumuzun ismi altmış üç Days, yani altmış üç gün demek. E, kısaca oyunumuz ikinci Dünya Savaşı'nda geçen, e, ikinci Dünya Savaşı'nın Polonya cephesini konu edinen bir şeyi an, hikayeyi anlatacakmış. Lafı fazla uzatmadan hikaye modu diyorum. E, orta zorluk, işte klavye önü bilmem ne diyor, onayla. Hadi başlayalım bakalım. Bölüm bir, saptama operasyonu. Mayıs bin dokuz yüz kırk dört. Delikanlı ve Vaşak. Bir dakika şöyle bir su içeyim. Artık bu dakikadan sonra kameralı şeyler yaptığım için umarım rahatsız olmazsınız. Neyse. Ee, Polonya Direniş Harekatı'nda adından söz ettiriliyor. Kudur-, kurdukları sabotaj birimin görevi kısa bir süre Nazi güçleri, yani Alman güçlerinden kasıt, Nazi güçleri tarafından el, ele geçirilen yakınlardaki bir havalimanını, havalimanındaki uçakları havaya uçurmak diyor. Toplanabilir üç, e, alınan can sayısı sıfır diyor. Haydi başlayalım bakalım. Eğitime başlamak ister misin? Evet. Ve başlıyor oraya. altmış üç gün, e, başlasın. Neymiş ne değilmiş öğrenelim. Devam etmek için boşluk düğmesi. Bastım.
Oh, finally we're here. Does it have to be this fucking far away?
<laughs> Yeah, it does. If you want to stay out of sight, that is.
Yeah, yeah, I know, smartass.
Kamera hareketi W A S D veya sol tıkla fare ne?
It's a pain in the ass every time we don't have an automobile.
Hmm, tamam.
Huh. Yeah, our family couldn't even handle rebuilding this estate. And you're complaining about an automobile?
Ha, sağ tıkla e, seçiyorum.
Germans would confiscate it anyway.
Sol tıkla hareket etmeye ettiriyorum. Bakayım. Yo. Kamera W A S D sol orta. Ha, ortayla döndürüyor. Q ile döndürüyorum. Tamam.
Whatever. Come on, we're late.
Karakter seçilirken imleç işareti sol tıkla.
The others should be there waiting.
Ha tamam, sol tıkmış. Kapıya yaklaş diyor.
Uh, what were their nicknames again?
Şöyle yaklaştırayım isterseniz biraz.
Hell if I remember.
İleriden gidelim.
I don't know any of these rookies personally.
Vaşak ile Delikanlı diye bir iki tane karakterimiz var. F bir F iki ile de tuşa basabilirmişiz. Şöyle ilerleyelim bakalım. Kapıya yaklaş diyor.
Okay. Looks like I'm climbing as usual.
Güneşe ben tırmanıyorum.
And I, as usual, am afraid of heights, but I'll find my own way through. See you, brother.
Yani, e, sadece delikanlı mı tırmanabiliyor? Ya da Vaşak. Vaşak tırmanıyormuş. Tırman. Ha, delikanlıyı getireceğiz. Şunu mu getireceğiz? Tırman.
Duvara tırman diyor. Tırmandırırım. Niyeyse aklıma e, Desperados geldi. E, yüksek ihtimalle o tarzda bir şey bu. E, duvarın altına sür, e, bölük ile buluş diyor. Yani seni buradan, seni de buradan mı? Şöyle gel bakalım. Götürelim. Çift tıklayınca hızlı gidiyor mu? Duruş değiştirebilir.
Hi there. Nice to see you all made it. Call me Youngster. Yeah, Lynx should be here in a second.
Boşluk, a, ekran altındaki simgeye tıkla.
Hey, Lynx!
Ha böyle.
Are you lost?
Tamam, boşlukla yere eğiliyormuş böyle.
Attention, company! Step in line! What is this, a fucking picnic? You're here for training, not goddamn chit-chat.
Lanet piknik mi?
P F C Youngster, go turn the lights on for us!
Vurgula. H.
Yes, sir!
Ha, dış hatlarını belirginleştir.
Company, at ease!
Güzel. Bu dursun.
Corporal Lynx, what is this place?
Ah, this is an old estate we train fairly often.
Bir videoyu durduralım. Geldim üç dakika olmuş. Hop, nereye kayıyoruz?
Now, Command wants us to train some more rookies like you.
Ha. Konuşun bakayım. Neyse bunda da olaylar ters çalışıyor ya. En gıcık olduğum şey sağla seçip sol tıkla emir veriyorsun. Solla seçip solla tıklasak ya daha mantıklı değil mi? Kafa karıştırıyor insanın. Ya da e, solla seçip sağla emir vereceğiz. En mantıklısı o. Ters çalışıyor gene. Geçen e, ilk bakış olsun diye şey tanıtmıştım kanalda. Command and Conquer Generals tanıttıydım. Aynı e, düdük o işte de, e, onda da var ne yazık ki. Gücü aç. Tıklayayım. Ne yapıyoruz bilmiyorum, anlamadım. Sen bir şey yapabiliyorsun galiba. Teleferik mi ne bu?
Okay. It was working last time.
Geçen sefer işe yaramıştı.
P F C Youngster! Where the hell's that light?
K F C delikanlı, ışık nerede?
Shit. Um, maybe I'll try again?
Dene.
Fucking work!
Ha, ışık işe yaradı.
That's what you get when your younger brother is a genius.
Anında Nazi sim, Nazi bayrağı.
Yeah, this is what you get when your genius brother is forced to work in a German factory since he was fourteen.
Nasyonel Sosyalist Alman İşçi Partisi.
Company, to the sandpit, march!
Çıplak ellerimle ne? O ne demek çıplak ellerimle?
Sweet Jesus, we have our work cut out with you.
Kum ocağında yeniden toplan. Nereye gitmemi bekliyorsun? Buraya gidelim. Oyunda hızlandırma var mı yok mu anlamadım ben ya. Neyse. Kalsın bakalım bir. Geldim şöyle. Heh. Ne oluyor? Biz Lehistanlıyız galiba.
We've gathered here tonight to teach you greenhorns how to kill a man.
Lehliyiz.
You all took the oath, so you know this isn't a joke.
Polonyalı yani kısaca.
We are the A K's armed wing. We're the ones who eliminate traitors, blackmailers, and the occupiers.
Şöyle tekrar suyu yudumlayacağım.
I'll teach you how to kill silently. If you're not a spineless wimp like my brother here.
Fuck you.
Men, step forward.
Hayda.
Ladies, please stay behind. Now turn around.
Dön e.
Olayın önce yakın dövüş öldürme mi? Niye boğuyorum lan ben bunları? Aa!
Sneak behind him. Very quickly.
Ha, eğitim veriyoruz.
Grab the bastard's face with the palm of your hand to silence him.
Tamam tamam. Eğitim veriyormuşuz. Ben de diyorum ne oluyor?
Oh, shit, my bones.
E gerçekten boğdun lan.
Quit your... With your stronger forearm, you squeeze the fucker's throat with full force.
Aa, manyağa bak.
The more he struggles, the faster he goes down.
Adam bak, boğuyor herifleri.
Look out!
E o adam öldü ya. Eğitim mi veriyor? Nasıl bir şey bu?
As you see, approaching an enemy from the front is a bad choice. Especially if you want to keep things quiet. Okay, turn back.
Ha, bir daha boğdurtacağız. Tamam. Go.
<laughs> Ah, you thought you'd avoid that, didn't you?
Ya, videoyu durdurdum. Geri devam ediyoruz.
Okay, you two get up. You stay down.
Ha, eğitim veriyormuşuz aynen.
Damn neck. Relax, you'll live. Now, with our new friend here strangled, it's time to get rid of the body.
Oyun fena değil ya. Oynanış. Ama ben mecburen ilk bakış yapmak durumundayım. Ee, şu an için bir şey yapamıyorum ne yazık ki. Yani ilk bakıştan sonrasını e, başka zaman oynarız.
Just grab him like a sack of potatoes, throw him over your shoulder and walk away.
Yayında falan olur belki. İste-, istenirse. C T R L tuşunu basılı tut, sol tıkla buraya. Ha, ulan direkt Desperados ya bu. Ha, anladım.
Don't worry about his well-being when you drop him.
Anladım mevzuyu.
He's dead, remember?
Bildiğiniz Desperados bu. Oynadıysanız çok rahat anlayacaksınız ne demek istediğimi.
Oh, sir, let me just lie down for a minute, please. You two, turn around again.
Hmm, Desperados yapmışlar.
Oh, God, not again.
Eğlencelidir bu arada.
It's good to learn how to quickly kill and carry the corpse away.
Desperados'u da severiz.
I'll show you.
Karakterlerin isimlerini unuttum ama C T R'nin yakın dövüş öldürme emir verirsen kahraman öldürmeden hemen sonra cesedi alacaktır. Hangisine emir vereceğiz? Sana mı? Sana mı? Kime yapıyoruz onu? Nerede adam var? Neyi istiyorsun ki anlamadım. Bir dakika. Şu vaşağı seç. Bir, birle boğacak mıyım? Senin boğayım. Ha, sağ tıklayıp da bakış açısını şey yapabilirsiniz. C T R L'e basılı tutup yakın dövüşü öldürme emri verirsen kahraman öldürmeden hemen sonra cesedi alacaktır diyor. E yap. Yap o zaman. E neyi mi bekliyorsun? Hedefi öldür ve taşı. Nerede ki hedef ulan? Allah Allah, hedef hedef yok ki burada. Ha, gören körüysem neyse. Yok burada bir şey. Yerde hareket etmiyor ki gerizekalı. Baga mı girdi? Ne oldu buna? Mala mı bağladı? Alo. Eee ama baga mı girdim?
Hayret bir şey, hiçbir şey yaptırtmıyor. F, F bir, F iki, F bir. E sen alabiliyor musun cesedi? Sen de bir cacık yapamıyorsun. F iki, Vaşak, Linux. Sen de bir bok yapamıyor ki. Ne anladım ben bu işten? Hedefi öldür ve taşı diyor. Hangi hedef? Neredeki hedef? Anladıysam aramalıyım. E buraya da gitmiyorsun. Arka... Lan oğlum bak. Şimdi tövbe estağfurullah. Neyse. Bu burada bakta kaldı herhalde. Tamam de. Ha tamam diyebiliyormuşuz. E tamam deyince ne oldu? Hiç bok olmadı ki. Neyse arkadaşlar, bundan sonrasını devam ettiremeyeceğim galiba. Bug'a giriyor bu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. En azından ilk bakışı tanıtmış oldum ne o, ne bir şey, nasıl bir şey olduğunu. Ee, bir başka ilk bakış içeriğinde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Bay bay.